Değerli izleyenler, herkese iyi akşamlar diyoruz. Güzel bir pazar akşamından, Erzincan 13 Şubat Şehir Stadı'ndan Erzincanspor Sarıyer maçı öncesinde sizlerle birlikteyiz. Ligin 7. haftasındayız. 3 haftadır galibiyete hasret olan bir Erzincanspor var ve rakip Sarıyerspor. Güçlü bir rakip çünkü güçlü transferler yaptı. Onlar da ligin başlamasına az bir süre kala. Beklenen, merakla beklenen, sonucu merakla beklenen maçlardan bir tanesi. Tabii ki Erzincanspor'da son 3 haftadır 2 beraberlik bir mağlubiyet aldı ve son kendi sahasında oynadığı maçta da ne yazık ki Menemenspor'a 2-0 mağlup olmuştu. Bugün taraftar galibiyet bekliyor, taraftar iyi bir oyun bekliyor. Bugün güzel bir hava var, taraftar da maça ilgi gösteriyor ve Erzincanspor yönetimi de tüm tribünlerde bayanlara ve öğrencilere biletleri 1 TL yaptı ama diğer fiyatlar yine aynı şekilde kaldı. Peki sözü fazla uzatmayalım, artık mikrofonu taraftara uzatalım, bakalım onlar neler düşünüyor.
Abi inşallah güzel bir maç olur. İnşallah alırız. Ümitliyiz bugün Erzincanspor'umuzdan. Bugün güzel bol gollü bir maç bekliyoruz. İnşallah istediğimiz gibi sonuçla buradan ayrılacağız. Mutlu ayrılmak istiyoruz.
Peki takım nasıl gidiyor? Gidişat nasıl sence?
Takım son haftalarda bir tık istediğimiz gibi değildi ama bu maçla beraber tekrardan bir yükselişe geçeceğiz. Umudumuz bu şekilde. Destekleyeceğiz. Kalabalığız, güzeliz. Bu kadar.
Peki teşekkür ederim. İyi seyirler.
Ne demek?
Son olarak da bir skor tahmini alayım. Ne olur skor?
3-1 alacağız diyorum ben ya.
3-1 olur diyorsun. Değerli izleyenler, maç öncesinde Yeşilay Erzincan Şubesi de toplu olaraktan Erzincan Stadındalar. Öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Bugünkü bu faaliyetin amacı nedir?
Amacımız gençlere farkındalık yaratmak. Sigarasız, alkolsüz de eğlenilebileceğini, bir şeyler yapılabileceğini, aktif olarak sahalarda var olabileceğimizi göstermek aslında.
Peki bugün hem destek hem de bilgilendirme.
Evet.
Kamu spotu gibi diyebiliriz aslında.
Evet, her zaman.
Bugün maçta kamu spotu olarak var. Peki maça her zaman geliyor musunuz yoksa bu hafta ilk defa mı böyle bir şey oluyor?
Aslında normalde her zaman ayrı ayrı geliyoruz ama ilk kez bu kadar toplanarak geldik. İnşallah devamı da gelecek bunun. Diğer maçlara da böyle toplanarak geleceğiz.
Peki o zaman maç hakkında bir skor alayım. Sizden de bir skor alayım.
Yani umarım 2-1 olur, biz kazanırız.
Evet, rakip Sarıyerspor, neler düşünüyorsun bugünkü maç hakkında?
Yeneceğimizi düşünüyorum abi.
Ne olur bugün maç ne olur?
Bence 3-0 alır Erzincan.
3-0 alır.
Kazanacağız tabii ki de.
Evet.
Peki takım nasıl gidiyor sence?
İyi gidiyor abi.
Her maça gelir misin? Destekler misin?
Yok, yeni geldim Erzincan'a.
Biz burayı yeni kazandık.
Ha.
Bundan sonra evet abi.
Ha, üniversite öğrencisi.
Ben her hafta geliyorum.
Muş'tan selamlar.
Bu statta olursa geliyorum.
Peki o zaman memleketleri alayım önce.
Muş.
Adana.
Bitlis.
Siirt.
Siirt çok güzel. Yani böyle bir Türkiye geziyoruz peki.
Aynen. Aynen.
Peki orada da maçlara gider miydiniz yoksa?
Takip ederiz. Muşspor'u takip ederiz. Böyle
Takip eder.
Ben koyu Demirsporlu ve koyu Galatasaraylıyım.
yakından.
Her maça gidiyorum.
Koyu Galatasaraylıyız.
Peki mesela Erzincanspor'un üniversiteye yönelik, üniversite öğrenciye yönelik bir şeyler yapmasını ister misiniz?
Tabii ki de, tabii ki de.
Faaliyetler,
Tabii ki de isteriz.
Aynı zamanda eski milli basketçiyim ben. Yani istiyoruz böyle spor aktiviteleri. Çok güzel olur.
aktiviteler, yani üniversite öğrencilerine yönelik taraftar grupları kurulması, bu tarz faaliyetlerin üniversitelerin içinde olması.
Tabii canım. Bence şart. Zaten çünkü statlar öyle doluyor. Üniversite öğrencileri doluyor yani.
Aynen, değil mi?
Kesin.
Peki ilk yılınız mı bu sene?
Evet, daha biriz.
Aynen ilk yılımız.
Vallahi ne güzel.
Ben biraz sitem etmek istiyorum.
Hadi bakalım.
Kadınlara 1 lira biletler.
Aynen erkeğe de
Kadınlara 1 lira, bize 25 lira.
Erkeklere 25 lira. Lütfen orada bir düzeltilme olsun.
Ama öğrencilere de ben 1 lira diyebiliyorum.
Öğrencilere de 1 lira olsun. Erkeklere olmasa dahi.
Öğrencilere ben de 1 lira diyebiliyorum.
Ama üniversite öğrencilerine 1 lira değil, biz 25 lira aldık biletleri.
Yok. 25 lira.
O zaman küçük öğrencilere 1 lira yapıyorlar. <laughs> Peki o zaman rakip Sarıyer, bir skor tahmini alayım.
Hocam 3-2 Erzincan'ımız alır.
Ben 3-1 diyorum. Erzincan alır.
4-1.
Evet, görüyorsunuz yani diğer illerden gelen üniversite öğrencileri Erzincan'ımızın demesi de çok güzel, çok keyifli. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Güzel, keyifli bir zaman geçirirsiniz Erzincan'da.
Artık ikinci memleketimiz oluyor.
Allah razı olsun. Kolaylıklar, iyi seyirler diliyorum size.
Teşekkürler.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sanırım rakibimiz birazcık zorlu. Ama biz de iddialıyız, kazanacağız.
Kazanacağız.
İnşallah.
Bugün güzel bir akşam. Yeğeninizle beraber herhalde geldiniz.
Evet. Evet, beraber geldik.
Her maça geliyorsunuz.
Evet, geliyoruz.
Nasıl gidiyor Erzincanspor'u, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani daha iyi olacağını düşünüyoruz. Daha yeni başladık. İnşallah daha iyi olacağız.
Peki yeni meslektaşımıza da mikrofonumuzu verdik. Artık bundan sonraki maç röportajlarımızı sevgili yeğenimiz yapacak. Peki ne olur? Maç skoru ne olur bugün?
Tabii ki kazanmayı istiyoruz. Biz kazanacağız İnşallah.
Peki teşekkür ediyoruz.
Kazanacağız.
O zaman iyi seyirler.
İyi akşamlar.
Her maç öncesinde Erzincan TS7 Erzincan temsilcisi sevgili İbrahim Gürler'le birlikteyiz. İbrahim, yine bir gece maçı, rakip Sarıyer Spor.
Evet. Aynen öyle. Evet.
Ne düşünüyorsun maç hakkında? Öncelikle onu sorayım.
Yani her iki takımın da mutlaka kazanması gereken bir maç. Yani puan olarak da birbirine yakın eşit puanlar var. Yani ama Erzincanspor kendi sahasında maç kaybetmemesi gerekiyor.
3 haftadır kazanamıyor Erzincanspor.
Aynen. Kazanamıyor. En azından bir moral depolaması gerekiyor bu maçı kazanıp. Rakipte de hepimizin yakından tanıdığı Trabzonspor'da, Galatasaray'da uzun yıllar top oynamış Umut Bulut gibi bir evet, Tarık var, Umut var.
Yani Tarık Çamdal.
Yani rakip kadro olarak bizden biraz daha iyi ama oyun olarak eşit mesafedeler diyebilirim yani. Her iki takım.
Yani bu sene Erzincanspor mücadelesiyle aslında oyun mücadelesiyle ön planda.
Yani ilk haftada öyle ama son 3 haftada bayağı bir oyun olarak da düşüş var. Mücadele noktasında da düşüş var. Umarım Bülent Hoca bunun hafta içerisinde bunun önlemini almıştır.
İnşallah. Peki gelelim tribünlere. Tribünler bomboş.
Ya tribünler bilet fiyatlarının yüksek olması bunun en büyük etkenlerinden biri. Yani yönetimin bu konuda bir çözüm bulması gerekiyor. Bence yönetim en baştan bir yanlış yaptı. Biletlerinin sezon boyunca kombineler, evet unuttum.
Kombinelerin.
Kombinelerin fiyatlarını yüksek tuttu. Yaklaşık 55-60 lira civarına geliyor.
Çok az bir satış oldu aynen kombinede.
Evet. Şimdi o fiyatın altına düşürse Kombine alan taraftar diyor ki ben boşuna mı kombineyi aldım? Üstüne çıkarsa fiyatlar çok yüksek, taraftar gelmiyor. Yani en başta yanlış yapıldı diye düşünüyorum bu konuda. Ama yani taraftar skor odaklı Erzincan'da ve Türkiye'nin her genelinde aynısı. Skor odaklı. Takım iyi oynadıkça, maçlar kazandıkça taraftarın sahaya geleceğine inanıyorum ben.
Yani bugün Polis Meslek Yüksekokulu da yok anlaşılan.
Evet.
Çok sessiz bir maç izleyeceğiz gibi geliyor.
Yani bakalım, inşallah sonu sesli olur. Kazanan taraf biz oluruz.
Erzincanspor Sarıyer karşılaşmasının devre arasındayız. Semih Peker'le birlikteyiz. Maç öncesinde buluşamadık ama maç arasında hemen sizi bulmuşken değerlendirelim. İlk yarıyı nasıl geçirdik Erzincanspor?
Şimdi ilk yarı 1-0 yenik durumdayız. Erzincanspor maçı aslında iyi başladı. Sarıyer de iyi bir takım. Bir kere Umut Bulut Trabzonspor'dan hatırlayacak spor severler.
Aynen. Trabzon, Galatasaray,
Beşiktaş, Galatasaray. Tarık Çamdal yine orada.
Tarık Çamdal.
Kaleciler yabancı Filip.
Aynen.
Sarıyer iyi bir takım. Erzincanspor'da Ziya yok. Kaleci geçen hafta Hüseyin o yediği hatalı golden sonra Bülent Akan değişmiş, Erdi'yi kaleye koymuş.
Erdi.
Şimdi ilk yarıda gol çok ilginç bir gol. Bizim futbolcumuz sakatlandı. Futbolcularımız da belki hakem durduracak diye düşündü.
Ki hakem de o aynen o mevzudaydı, o şeydeydi.
Bir ara durduracak gibiydi ama durdurmadı maçı. Gitti gol attı. Şimdi VAR olsaydı kesinlikle gol iptaldi.
İptaldi.
Geldik ikincisi penaltı pozisyonu.
Net penaltı.
VAR olsaydı o da penaltıydı. Yani VAR olsaydı eğer, şimdi bu da çok ilginç bir şey.
Aynen.
Süper Lig'de VAR var ama bizim hakkımız ne olacak yani?
Aynen. Koruyamıyoruz.
Gelelim Erzincanspor'a. Erzincanspor son haftalarda iyi değil. O ilk 2-3 haftalık o performansını gösteremiyor. Ama Erzincanspor yine söylüyorum, yine söylüyorum, biz bu sene şampiyonluk için takım yapmadık. Bir kere bunu iyi bilmemiz lazım. Biz yaptığımız transferlerde ligi orta sıralarda bitirelim, belki playoff'a kalalım düşüncesiyle transferler yapıldı. Bunu her seferinde söylüyoruz ama seyircimizin beklentisi farklı. İlk haftalarda biraz güzel sonuçlar alınca böyle acaba liderliğe mi çıkacağız? Hayır, liderlik bizim için hayal. Bir kere bunu unutalım.
Biz hazır olmayan takımları yakaladık ligin başında.
Çünkü tabii ve yaptığımız transferler belli. Yani paramız belli, bütçemiz belli. Bizim 3 katı 4 katı para harcayan takımlarla mücadele ediyoruz.
Artı ligin başlamasına 2 hafta kala takım kuruldu. Bülent Hoca elini taşın altına koydu. Hocalığı kabul etti. Ya bu şartlarda olan bir takımı kimse kabul etmez. Hiç kimse kusura bakmasın. Ben olsam ben de etmem. Yani ben şimdi profesyonelim, hocayım. Yönetimi olmayan, futbolcularının tamamı dağılmış. Takım neredeyse kayyuma gidecek. Ben anlaşmam. Ama Bülent Hoca anlaştı. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Biz ligin başından beri hep beklentimiz fazla taraftarlarımızın ama biz şampiyonluk için bir takım yapmadık. Orta sıralarda olursak ne mutlu. Düşmeyiz. Ya bugün şimdi 1-0 yeniliyoruz ama golden sonra zaten golü anlatmıştım. Golden sonra en az 5-6 tane şutumuz var.
Aynen.
Pozisyonlarımız var. Bence bu maçın hakkı mağlubiyet değil asla.
Bence de ikinci yarı daha da iyi olacağını düşünüyorum ben.
Daha iyi olacağını düşünüyorum. Ha, olmadığını farz edelim. Bu da her şeyin sonu değil.
Değil, değil.
Bu da her şeyin sonu değil. Takım bugün Denizli maçına göre daha iyi oynuyor. Denizli maçını da izledik. Orada kötü oynadık. Ama bugün iyi oynuyoruz.
Bugün iyi.
Ve Ziya hala yok.
Sakat mı?
Sakat.
Sakat.
Ya bu nasıl sakatlık, Allah korusun. Gerçekten Ziya'nın eksikliği çok hissediliyor.
Çok hissediliyor aynen.
Allah nazardan saklasın. Kamil çok iyi. Tüm futbolcular ellerinden geleni yapıyor ilk yarı değerlendirdiğimizde. Ama yediğimiz gol kesinlikle faul diye durduk. VAR olmadığı için bu haldeyiz.
Gol sayıldı.
Penaltımız, bariz penaltımız verilmedi. Yine VAR olmadığı için bu haldeyiz.
Aynen. Hakem triyosu iyi değil bugün.
Hakem iyi değil.
Evet, hakem triyosu iyi değil.
Şimdi bak, hakemleri bakın Google'dan B klasman hakemi veriyorlar bize. A klasman değil. B klasman hakemleri de işte bu kadar oluyor. Ya ikinci ligde B klasman hakemi olur mu arkadaş? Üçüncü lige gönder bunları. Ya bize A klasman hakemi gönderin. Federasyona da buradan seslenelim. Yani bu hakemler, yani eğer sen bunu penaltı çalmayacaksan daha neyi çalacaksın? Bariz elle değdi.
Çok net.
Burada adam yatıyor yerde, faul var. Durdurmadın. Adam aldı gitti, bizimkiler durdu.
Hakem de durdu.
Hakem de durdu.
Hakem de durdu, bekliyor.
Ama ne yazık ki 1-0 mağlubuz. Yani kısacası bugün Erzincanspor çok kötü değil.
Aynen. Aynen.
Dediğim gibi pozisyonlarımız var. Özellikle golden sonra tek kale oynuyoruz. Ümit ediyorum ikinci yarıda beraberliği yakalarız. Hatta galibiyet golüne de ulaşırız. Ama böyle de biterse ben çok üzülmem çünkü takım güzel oynuyor. Ve daha önümüzde çok hafta var.
Peki taraftar soracağım. Bugün tribünler bomboş. <coughs> Polis Yüksekokulu da yok.
Evet, polis okulu yok.
Yani biz maç öncesi de röportaj yapmaya çalıştık ama öğrenci ağırlıklı. Yani taraftar gelmedi bugünkü maça.
Şimdi herkes maç biletini bahane ediyor.
Maç biletini
Bak şimdi kale arkaları 1 lira.
18 yaş altı öğrenciler ve bayanlar için kale arkaları, iki kale arkası da 1 lira. Ya 1 lira verip maça gelemiyor muyuz biz? Tamam, karşı taraf işte 75 lira, burası 100 lira. Aslında o da çok değil.
Bütün tribünlere bayanlar ve öğrenciler 1 lira.
1 lira. Şimdi ya bu çok garip bir şey. 100 liraya biz çok diyoruz. Bugün Erzincan'da 100 gram döner 150 lira olmuş. Bir ayda iki kere kendi sahamızda oynuyoruz. 15 günde bir kendi sahamızdayız. Yani 15 günde bir 100 lira verip 75 lira verip daha paranın kıymeti kalmadı. Eğer taraftar gelmiyorsa, onu da bahane ediyorsa 100 lirayı. Ya bir paket şimdi sigara 50 lira. Bir tabak yemek 120 lira. 100 gram döner 150 lira. Maç 100 lira bence çok değil. Çok değil. Ha 1 lira ya kale arkaları. Gençler neredesiniz siz? Bu öğrenciler nerede? Bu gençler nerede? Ya biz o yaşlardayken duvardan atlayıp maça girerdik ya.
Valla biz de aradık bulamadık maç öncesi.
Yani o maç günü sabah erkenden kalkar, bugün Erzincanspor'un maçı var diye içimizde bir pırıltı olurdu.
Heyecan olurdu, heyecan olurdu.
Ya şu tribünlerin haline bak.
Hatta size bir şey söyleyeyim. Maç öncesi Erzincan'a ilk defa gelen <clears throat> üniversite öğrencileriyle karşılaştık. Abi dedi, biz başka memleketlerden geldik ama Erzincan'ımız için stada geldik dedi. Ama bize de maç bileti biraz pahalı geldi dedi.
Şimdi Recep'ciğim
Üniversite öğrencilerine de indirim yapsınlar dediler.
100 lira, ben ona çok fazla iddia etmiyorum. 100 lira çok bence değil. Ama orası tartışılır. Fakat maça gelmeyip, yani cebinden 70 lira para kıymayıp maça gelmeyip oturup kahvehanelerde, çay ocaklarında Erzincanspor'u eleştirmeyin arkadaşım. Geleceksin, maçı izleyeceksin, katkı vereceksin.
Ama bir de şey diyorlar, maç biletleri biraz pahalı ki işte kimse gelmesin, protesto olmasın.
Ya maç bileti pahalı
Öyle diyenler de var yani.
diyen arkadaşım haftada 2 gün tavuk döner yiyor 70 lira. İşte bir gün gidiyor arkadaşlarla beraber 2 kişi oturup yemek et döner yiyorlar. 300 lira 400 lira hesap veriyorlar. Ama 100 lira geri verip Erzincanspor maçına gelmiyorlar. Ondan sonra da oturup tribünden ahkam kesiyorlar. Veya çay ocaklarından.
Çay ocaklarında, tribüne gelmiyorlar.
Çay ocaklarından tribüne değil. Çay ocaklarından ahkam kesiyorlar. İşte yönetim niye böyle? Bülent Hoca niye futbol? Ya bizim takımımızın durumu belli. Biz şampiyonluk için takım yapmadık. Orta sıralarda ligi tamamlayacağız. Çünkü bütçemiz belli. Ya bu şehrin Mustafa Sarıgül'ü nerede?
Bugün yok, bugün İstanbul'da.
Bu şehrin belediye başkanı nerede? Bu şehrin iş adamları nerede? Bu şehrin esnaf odaları nerede? Bu şehrin ticaret odası nerede? Bu şehrin ya ekabil takımı nerede? Erzincanspor'u yeri geldiği zaman eleştiriyorsunuz. Yeri geldiği zaman anam babam Erzincan olmaz. Olmaz öyle, anam babam Erzincan demeyle olmaz. Para vereceksin.
Yönetimi yalnız bırakmayacaksın. Bak futbolcular prim istiyorlar. Neyle verecek yönetim primi? Takımı sahaya zor çıkarıyor. Yani lafa geldiği zaman atıyorlar, icraata geldiği zaman yatıyorlar. Bu kadar.
Evet, şimdi Semih Bey bazı şeyleri böyle tam açıklamıyor ama tabii ki bazı konular hakkında da bilgiler olduğu için ufak ufak bilgi veriyor aslında, ucundan bilgi veriyor. Ama takım, ben oyun açısından biz çok iyiyiz. İyi gidiyoruz. Takıma rağmen iyi gidiyoruz.
Şimdi Süper Lig futbolcusu 3 tane var Sarıyer'de.
Aynen.
3 tane.
Bir tanesi 40 yaşında ama diğerleri 30, 28-30 yaşında.
Evet. Ya bizim onların 3 tane futbolcusu bizim takımı satın alır.
Olur. Çok rahat.
Böyle düşünmek lazım.
Aynen böyle düşünmek lazım.
Erzincanspor ümit ediyorum ikinci yarı beraberliği sağlarız. Galibiyet de niye olmasın ama bu şekilde de biterse çok da üzülmem. Çünkü bugün oynanan futbol güzel. İnşallah bu biraz önce bahsettiğim kesim takıma maddi destek verir de ara transferde daha iyi transferler yaparız ve playoff'a oynarız. Yoksa bu haldeyken işte anca orta sıralarda bitiririz.
Aynen. Değerli izleyenler, karşılaşma sona erdi. Son saniyede yediğimiz golle karşılaşma 2-2 sonuçlandı. İkinci yarıya çok iyi bir başlangıç yaptık ki şu an sizler de görüyorsunuz maçın hakemine çok büyük bir tepki var. Gerçekten bugün hakem triosu çok kötü bir maç yönetti. Aslında bizim adımıza her şey güzel gidiyordu ama ne yazık ki son saniyede yediğimiz golle karşılaşma 2-2 sonuçlandı ve bu sonuçla Erzincanspor puanını 9'a yükseltti ve ligde 9. sırada yer aldı. İkinci yarıya iyi bir başlangıç yaptık. Bahadır Taşdelen'le beraberliği sağladık ve Kamil İçer'le de galibiyet golünü yakaladık ki aslında her şey kendi adımıza çok güzel gidiyordu. Ama ne yazık ki son saniyede dikkatsizlikten dolayı yediğimiz golle karşılaşma 2-2 sonuçlandı. Efendim bu ligde tabii ki her hafta değişik sonuçlar oluyor. Ama Erzincanspor bugün gerçekten çok güzel bir oyun sergiledi. Gelecek hafta Düzce deplasmanında olacak ve yine de galibiyet için sahaya çıkacak. Çünkü bu takım gerçekten ligin başından bugüne kadar, şu saate kadar gerçekten oyun adına güzel şeyler ifade etti. Son olarak ligde Amedspor liderliğini sürdürüyor ve bizler de tabii ki takipte olmaya devam ediyoruz. Gruptaki sonuçları söylemek gerekirse Etimesgut 1, Düzce 0, Karaman 4, Uşak 0, Kastamonu 1, Soma 0, İnegölspor 5, Menemen 2, Amedspor 2, Derince 1 ve Fethiyespor 3, Denizlispor 1. Gruptaki sonuçlar bu hafta böyle. Iğdır bay geçti ve gelecek hafta Erzincanspor Düzce deplasmanında olacak. Güzel bir şekilde galibiyetle aslında sonuçlandırmak isterdik ama beraberlikte bir puan da yine de iyi bir skor, iyi bir puan. Efendim gelecek haftalarda tekrar görüşmek dileğiyle güzel bir hafta diliyoruz sizlere. İyi akşamlar.